Bugün sizlerle Brawl Stars büyük kutu 3 tane kutumuz birikmiş. Hadi yansın. Yandı. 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 Hadi hadi. Hadi. Rosa, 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 Rosa. Rosa çıktı. Dur şöyle basılı tut. Bir kere basayım. Ah, olmadı. Olmadı. Bir de 10 elmasımızı alalım. Oh. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane arkadaş mı bulsak? Davet. Yok yok. Tamam yok. Davet olmaz. Arkadaşlar evet. Arkadaşlık isteği gönder. Kabul eder. Dur. Yok. Savaş topu ne zaman açılacak? Şöyle bir bakayım. Yüzde açılıyor galiba. Aynen 150'de. Colt 60 mı? Evet. Girdik Shelly'yle. Keşke Rosa'yla girseydik. Aman boş ver. Colt varmış. Sen onu al kanka. Kanka. Ya abi sinirlendim işte. Al. Dur, yeteneğini yapalım ya. Tamam. Zorlu bir rakip. Tekledik. Yes. Al onu. Bir daha ulti oldu benim. Dur, takım almış. Şimdi tek de alabilirim artık. Çünkü 10 yükümüz oldu. Hadi. İyi al bunları. İyi alamazsak bittik. Dur, oradan kaçmayı deneyecek. Ben buradan devam. Aa, ben de sıkacaktım. Neyse. Ben Colt almış. Aa, Colt açılacak. Aa, bir tane yandı. Kalan 3 dedi. Hadi be, yanmadı bu sefer.
Ne? Şu Rosa'yı al.
Hello, hello, hello. Rosa is my name, Botany's my game.
Bir dakika. 2 dakika bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rosa ile giriyoruz bu sefer. Sıfır kupalı Rosa. Eminim ki bir tane daha kazanıp Colt'u açarız.
Rosa is my name, Botany's my game.
Colt'u ben zaten çok severim. Uzaktan falan iyi avlarız onunla. Bir yandan yani iyi olur bizim için. Rosa.
You're having a laugh.
Gel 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 gel. Aldım şunu. Şu yükü de al. Ama hızlı alması gerek Rosa'nın. Aha, El Primo mu Rosa mı? Ben El Primo'yla da iyi oynarım ama şu anda Rosa olarak tercih ediyorum. Al kanka. Ben de şu iki yükü alayım. Dur kanka, onu ben aldım. Heh. Burada. Evet. Devam ediyoruz.
You pro girl.
Şimdi koltuğu aldık. Kafamız rahat olacak.
Hello, hello, hello.
Tekliğe girebiliriz. Gel bakalım. Şuradan aldık koltuğu.
Time for trouble.
Şimdi abi. İki şeyden sonra şey gelir.
Brawn and time for trouble.
Seç. Çift değil. Tek. Başla. Çifte bela haritamız.
Time for trouble.
Hadi bakalım. Sumak. Gelme. Gelme bak, çok fena alırım seni. Gelme. Ya gelme diyorum işte. Aynen.
Watch out, here I come.
Geri gir. Uzaktan avlayacağım. Denk getiremiyorum abi ya.
Too pretty for pain.
İnşallah yanımda biri yoktur diyeceğim, varmış. O uzaktan bana atabilir, dikkat edin. O da bana atar zaten. Evet, düşündüğüm gibi yaptım. Şimdi gelsen. Gel gel. Oha. Oo. Ya iki kere yenilgi olmak istemiyorum ya. Çok moralim bozuldu.
Time for trouble.
Cidden şu anda var ya. Gir. Geri gir.
Yeter abi. İstemiyorum. El Primo mu doğdu şimdi de ya? Bunda biri doğmasın artık ya. Sıkıştıracak beni ya. Hop hop hop. Uzaktan avlarım ben bunu istersen. Şu çalının içinde. Evet. Orada. Vur. Vur. Aa, dikkat. Abi yavaş atla yavaş. Yuh. Dur bir elmas kapmaca deneyeyim, hiç denemedim. Kaç kere öldük la? Beklemezdim vallahi böyle bir şey. Ha, tamam, tam güzel harita, tam bana göre. Hadi al şunu. Bunu alsam her şey biter. Hop, bir güzel aldık onu da. Ben korurum sizi. Sizi elmas alacağım. Atladı oraya. Keskin nişancı kuş. Wow. El Primo var. El Primo var. Dikkat. Bas. Güzel bas. Güzel bas. Tam da ultimi attım ya. Boşuna atmış. Bastı gene Poco. Hayır Poco. Poco. Poco kaç kaç. O orası karıştı. Ben ultimi attım. Biri öldü. Diğeri de öldü. Tamam bizde. Bizde bizde. Rahat. Oh. Beni alırsa beni alamaz. Biz kazandık bu turda.
Watch out, here I come.
Birkaç kupa olduk. 78. Son bir el daha oynayacağım elmas kapmadan sonra videoyu bitiririm.
Brawn and beauty.
Aha.
Prime time, baby.
Evet.
This is too easy.
That's
Beni öldürdü. Aa, geldi. Geldi geldi. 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 Vurdu. 190 nasıl kalır ya? Kaçtı hemen kendi tarafına ama orada da var. Tıkları gibi öldü.
Oh, that's gotta hurt. Number one.
Gene aynı yerde doğdu. Evet. Sen her türlü gebereceksin. O aldı beni. Hayır. Koş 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 koş. Yenilgi almak istemiyorum. Öldürün şu gideni. Ah bak. Öldürdüm. Ben olmasam gidiyorduk. Ben olmasam gidiyorduk. Oh tamam tamam, tur bize döndü. O beni öldürürse biteriz. Kuba yürü git. Kuba yürü git bir ya. Yürü git, çok çekişmeye gidiyor.
Too pretty for pain.
Ultim doldu. Gördüğüm gibi bak. Ha, umarım. Aa, gömüldüm orada şu anda. Oh, bir tane daha öldürdüm. Nasıl koyayım ben seni oradan? Oh.
Prime time, baby.
Kaç? 9 bende, 9 sende. Birimiz ölürse diğerimiz kaçarız.
Check out my gun.
Oh. Tamam bizde. Ya ödüm patladı ya. Ne biçim geldi be. Görüşürüz arkadaşlar.